Arkadaşlar selam. Bugün nihai şampiyona çıkacağız bu desteğiyle beraber. Şöyle göstereyim, 4 maçımız kaldı. 4 maç kazanırsak direkt nihai şampiyon oluyoruz. Direkt ilk rakibimizi bulalım. Evet, rakibimizi bulduk. OG Toblex gibi diye birisi geldi. Yüksek ihtimal bu şey oynuyor. Pekka, Dev Goblin, bir de roketçi vardı ya, o desteği oynuyor. Ama onda minyonlar yoktu galiba. Aşçı Kulesi oynadığı için ağır bir deste oynadığı kesin de. Hangisi tam bilmiyorum. Şöyle balıkçı atalım arkadan. Onu koruyabilir miyiz? Koruyamayız. Bir de seviye bastı ya ona. Seviye basmadıysa ölmüştü. Eyvah ya. Abi şansa bak, gözünü seveyim ya. Son anda bir tomruk atsak. Kraliyet deviyle onu ittirebilir miyiz? İttiririz. Güzel. Hayalet ölme. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Oraya bir yıldırım akar. Güzel. O dev goblin de neredeyse öldü. Dev goblin diyorum. Roketçi. Bu roket gelir mi oraya? Gelmedi. Güzel. Evet, avantajlı bir başlangıçla maça başladık. Onu sadece bir elektro ruhla savunacağım. Arkadan bir fırın atalım. Evrimi dönsün. Dev Goblin oynuyor herhalde ya. Evet, Dev Goblin. Ama Pekka yerine de şey almış. Dev iskelet almış. Elinden minyonları çıktı. Arkasına bir roketçi gelebilir. Roketçinin adı neydi bu arada? Ben roketçinin adını unuttum ya. Orada barbarı çekecek değil mi? Yani balıkçı artık çekmene gerek yoktu da. Şöyle dalacağım direkt ya. Minyonlar atabilir diye bir fırın. Dev iskelet attı. Oraya güzel bir hasar vereceğiz. Hatta balıkçıyla o fırını koruyabilir miyiz? İki tane vurdu dev iskelet. Arkadan bir hayalete çıkalım. Oraya güzel hasar verdik ama dev goblin geliyor. Direkt saldıracağım ya. Savunamayabiliriz çünkü. Savunur muyuz? Hadi balıkçı ölme.
3, 2, 1. Kazandık. Güzel. İyi oyundu diyelim biz de. İyi oynadı rakip. Her ne kadar destesi kötü olsa da. Evet, sonraki rakibimizi bulduk. Japon geldi galiba. Strawberries. Bu meyveydi de tam olarak neydi hatırlayamadım strawberry. Orman meyvesi miydi, çilek miydi, neydi? Arkadan bir hayaletle başlayalım. Orada fırını koruyacaktır yüksek ihtimal. Biz de hayaletle koruyalım fırını. Evet, oraya bir yıldırım atalım ya. Kuleyle birlikte atsaydık daha tatlı olurdu. Bir tomruk attı. Tomrukla bu arada savunur onu. Bir ateş ruhu daha çıkar. Çıkarmıyor baksana. Adam bir tomruk attı. Başka da bir şey atmadı. Arkadan bir yarasalar bırakacağım. Ya da bunda dev iskelet yoktur. Şöyle yapacağım. Yarasaları keşke balıkçının oraya atsaydım da şu kraliyet devi erken ölseydi. Evet, o öldükten sonra yetişirse eğer fırının önüne bir kraliyet devi atacağım. Yetiş oğlum. Güzel. Orada bir atış şu güzel. Yaramazı çekecek o. Yaramaz kraliyet devimizi eritemeyecek. Balıkçı kraliyet devini görme. Bak gitti gördü, görüyor musun? Neyse, fırınımız orada vuruyor. Fırın güzel vurdu. Biz adamdan daha güzel hasar verdik bu arada. Balıkçıyı attım ama kraliyet devi gelirse sıkıntı yaşayabiliriz. Direkt köprüden basacak balıkçı çeksin diye. Bu arada bu adam ezber oynuyor gibime geldi. Kraliyet devi atıp arkasına minyonlar atacak. Şu anda atacak. Yok, atmadım. Oraya bir yıldırım atacağım bu arada. Çünkü evrimli fırın şey yapabilir. Evet, adam ezber oynuyor dediğim gibi. O kuleyi verdik bu arada. Yapacak bir şey yok. Elimizden balıkçıyı çıkardık. Orada hata yaptık. Adam havaya da alev topu attı. Şöyle onun balıkçısını oyalayacağım. Çok güzel. Fake yedi. O kuleyi biz de aldık ama. Yani taktik yapıp kuleyi alıyoruz. Adam kraliyet devi atıp arkasına minyonlar atıyor. Kuleyi alıyor. Kule almak var. Kule almak var. Balıkçısı yok diye bir daha kraliyet devi. Fırını öldürelim orada. Fırını da öldüremedik. Kraliyet devini şöyle çekeceğim. Hayalet bunu savunsun. Fırın orayı savunur. Güzel. Köprüden bir kraliyet devi atmayacağım. Çünkü balıkçıyla ana kuleyi çekebilir bizim yaptığımız gibi. Gitti bak nereye vurdu bak.
Adam gibi oynasak var ya ne güzel. Kafa rahat ya. At köprüden kraliyet devini. Öl artık. Adam da bizden taktik gördü ya. O da yapabilir o yüzden. Şöyle yapacağım. Ama adam hiç yeltenmedi bile. Kraliyet devi iki vuruş daha yaparsan kazandık. Yapmadı tabii ki. Yapacak bir şey yok. Ay adam be kral şey balıkçıyı gördünüz mü? Balıkçı maçı bize kazandırdı. Adamın kullandığı balıkçıyı görüyor musunuz? Ya böyle bir balıkçı kullanıyor. Neyse iyi oyundu diyelim. Evet artık sonraki rakibimizi de bulduk. Bu da Japon galiba. Arkadan bir kraliyet hayalisiyle başlayacağım ya da köprüden bir yarı sararla başlayayım. Topçu kulesi varmış. Güzel, orada dartı alırız en azından. Gidip bir tane de vurur. Vay be diyor. Yani köprüden dart atıyorsun. Köprüden bir de ya abi fırın alıyorum elime tomruk geliyor. Böyle bir saçma bir iş olamaz ya. Bir tane fazla yedik. Sen bu kadar iksir kullanırsan yalnız ben dalarım sana. Balıkçı atalım. Sonra kraliyet devi artı şeyle gireceğim. Çünkü çok iksir harcadı. Yarasalarla gireceğim. Tamam, onları orada eritiriz. Sol tarafa bir hayalet atsam yeterli olur. Onlar zaten orada erir diye düşünüyorum. Dart gelip birkaç tane vursa da sıkıntı yok. Ya da oraya bir tane elektro ruh vurup bırakırız. Vibe ediyor. Ya vibe'lik bir şey yok. Sen kötü oynuyorsun. Ben iyi oynamıyorum. Tamam, ben de iyi oynuyor olabilirim ama sen çok kötü oynuyorsun. Köprüden bir prenses gelecektir. Bekliyorum. Atarsın atarsın. Evet. Yetiştirdik mi? Yetiştirdik. Yani adam ezber oynuyor. Ezber oynamayın arkadaşlar. Bu oyunda ezber oynamayın. Kraliyet devini tekrar basacağım bu arada. Orada bir alev ruhu daha çıkarsaydı balıkçıya gerek kalmazdı. Arkadan çıktı. Güzel. Dart atarsa tomruğu direkt darta atacağım. Topu da varmış. Dart'a attık. Atmaya gerek yok. Kraliyetlerimiz öldü zaten. Gerek var mı ya da? Bir fıçı gönder. Fıçıyı atmayacağım ya. Gerçi sol taraftan daha fazla hasar yemişiz. Keşke fıçıyı atsaydım. Neyse ben bu adama yenileceğimi düşünmüyorum.
İki tane yıldırım atsak. Eyvah eyvah. Kötü yıldırım attık. Vay be. Tomruk kaç vuruyor? 58 vuruyor. Şimdi buradan bir fırın atsam adamın şeyi var. Nedir onun adı? Zehri var. Tomruğu göndereceğim. Şöyle bir hayalet bırakalım. Şuraya da bir balıkçı bırakalım. Güzel savunduk gibi ya. Prensese bir yıldırım. Prenses sen ne güçlü bir kartsın öyle ya. Evet, aldık maçı ya. Artık son maçımıza geçeceğiz ve nihai şampiyon olacağız inşallah. Son rakibimizi bulalım. Evet, son rakibimizi bulduk. Frikadaka diye birisi gelmiş. Bu maçı yenersek direkt nihai şampiyon olup nihaiye çıkıyoruz. Arkadan fırınla başladım evrimi dönsün diye. Cadıya yıldırım atabiliriz çünkü sadece bir iksir veriyoruz çünkü üstelik bir de cadının önüne bir şey atacak fırını kesmek için. Onu tutturamadık ama olsun. Evet, adam sinirlendi birazcık. Tavuk emojisi at. Yarısılar atalım. Bir elektro ruh. Elektro ruhu keşke yarasaları atsaydık derken çok güzel oldu orada. O herhalde kuleyi görmez diye düşünüyorum. Kuleyi gördü. Olsun, biz zaten bu atakta kulesini alacağız adamın ve maçı bitireceğiz diye düşünüyorum. Evrim Cadı'ya bir tane yıldırım atacağım ya. Oraya bir kart daha gelir diye bekledim birazcık da. Kraliyetlerin biraz daha canını yemesin o. Yarasalarla o Valkür'ü öldürelim. Kraliyet devi son vuruşunu da yaptı. Çok güzel. Artık sadece savunma yapıp maçın bitmesini bekleyebiliriz. Yarasanın birisi de vurdu. Tomruk tek atıyor mu? Evet. Adam köprüden direkt ne var ne yok basıyor. Kuleyi alamazsa çok güzel olur. Evet, alamadı. Çok güzel, o şeyi de alacağız oradan. Uçan makineyi de alacağız. O kuleyi aldık. Ben bir dakika boyunca burayı savunabileceğime inanıyorum. İksir golemiyle öyle köprüden basarak alamaz kuleyi. Ama evrimli Valkür'ü döndüyse o sıkıntı olabilir birazcık. Kuleyle birlikte cadıya yıldırım atmayacağım. Gelsin birazcık. Kartlarla beraber yıldırımı basarız gerekirse. Tomruk ona tek atar mı? Şöyle bir deneyeceğim.
Oraya bir yarasalar. Şuna bir şey atalım. Bir tomruk daha. Evet, savunduk gibi ya. Adam bir tane daha atıyor. Hiç utanma, ağırlanma yok bunda galiba. Orada kartlarımız yaşıyor. Adam üstümüze, ona bir tane yıldırım atacağım. Tutturduk mu? Oğlum vermeyin lan kuleyi. Şuradan ben gireceğim ya. Bunda büyük büyü varsa sıkıntı olur çünkü. Evet, bakıyoruz. Büyük büyüsü yok galiba. Evet. Maçı kazandık ve nihaiye çıktık. Evet, nihaiye çıktık. Bakalım %73 zafer oranıyla çıkmışız. 1700 kurdeleden başlattı bizi. Tamam diyelim. Şuradaki işimize yarar alalım. Evet, yerelde de ilk 500'de başlamışız sıralamaya. Gerçekten güzel bir sıralamayla başlattı bizi. Kazanma oranımız da yüksekti. Önümüzdeki videolarda daha yüksek kasarak küreselde en azından ilk 1000 içerisinde bitirmeyi planlıyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Destemiz bu şekildeydi. Bu desteği zaten daha önce önermiştim. Çok rahat bir şekilde nihaiye çıktım. 1700 kurdeleden de %73 kazanma oranıyla bence gayet güzel bir kazanma oranı. Güzel bir yerden başladık. Bundan sonra kasarak ilk bine girerek bu sezonu ilk binde bitirmeyi düşünüyorum. Gelecek sezonda CRL'e davet almak için ilk binde bitirmem lazım zaten. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.